Şapşik ne yapıyorsun? Banyo mu yapıyorsun? Hadi yap anneciğim. Hadi bakalım. Hadi açık su bak. Gel. Hadi. Aferin benim oğluma. Güzel kuş. Tatlı kuş. Hadi bakalım Şapşik. Gel. Gel. Bir, iki, üç. Anneannem. Aşkım. Güzel kuşum benim, gel. Bebişim. Tatlı. Minnoş. Bebişim. Tatlı. Kapatayım mı artık? Gelecek misin buraya? Gel. Gel. Gel annem. Gel aşkım. Gel. Hı, aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Gel bebeğim. Gel tatlım. Aferin oğluma. Oh, temiz kuşum benim. Aferin benim oğlum. Oh. Akıllı mısın sen? Aferin. Akıllı benim oğlum. Şapşik banyo yapıyor. Aferin. Hı hı. Sen ne tatlı bir kuşsun. Akıllı kuş. Şapşik akıllı kuş. Akıllı kuş şapşik. Oh. Oh.
Tatlım. <laughs> Sen su kuşu musun acaba? Şapşik değilsin de. Oo. Şapşik değilsin de su kuşu musun acaba? Üşürsün aşkım ya, yeter mi artık? Ha? Oh bebeğime benim. Oh. Sen sevdin mi suyla oynamayı anneciğim? Hı. Minnoşum benim. Oh. Ay benim güzelliğim.
Şarj işlemine başlandı.
Tamam mı artık? Yeter mi? Kapatalım mı artık? Hasta olma, gel. Bir, iki, üç. Yeter.